Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Oyun adresinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün oyun adresinin ilk bölümüne çekiyoruz. Yeni kanalımız Oyun Adresi hayırlı olsun. Minecraft'la başlamak istedim. Survival yapacağız. Arada da işte Hunger Games, Skyblock falan gibisinden şeyler gelecek, videolar. İsterseniz hemen başlayalım Minecraft Survival'ımıza. Altta aynı Animal Bikes'ı görüyorsunuz. Birkaç mod var. Yalnız bu yaratıcıdaymış. Biz bunu Creative'e alalım. Ay, Survival alalım. Too many items açık. Ama kullanmayacağım. İşte şurada zorluk diyor. Zor olmasın. Zorda oynayamam. Kolay olsun. Yağmur falan var. İşte hemen başlayalım isterseniz. Odunla başlamak lazım Minecraft'ta, yani çünkü odun en önemli şeylerden bir tanesi. Hatta Minecraft'ın en önemli bloğu diyelim biz buna. Texture pack bir tane yani kullanıyorum şu anlık. Ama pek fazla bir fark yok. Sadece işte bazı yani itemler daha güzelleştirilmiş. Fatal Venom kullanıyorum. Şunu bir şuraya gelirsek. Fatal Venom texture pack'ini kullanıyorum. Siz de isterseniz indirebilirsiniz. 4 oldu. 5 tamamdır. Şunları hemen bir şeye çevirelim. Tahtaya. Tamam, 20 tahtamız var. Yine şunları biraz daha keselim. Bir stack tahtamız olsun da. İngilizce oynamıyorum. Türkçe dil seçeneği de vardı. Ben Türkçe seçtim. Hem niye İngilizce olayım? Dilimize sahip çıkmamız gerek. Türk'üz, doğruyuz yani biz. Bir dakika şuradan. Lan. Ha. Şunu biraz kasabilir. Ama sonradan bu sorunu çözeceğim ben. Öyle. 4 tane, 20 tane çıkar buradan. Bir dakika, şunu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Hızlı olmaya çalışıyorum çünkü ilk gün zaten ilk gün çabuk gece oluyor. O yüzden ilk gün işte barınacak bir evinizi yapmanız gerekli. Hemen şuradan bilerek şu beyazları almıyorum ki aynı odunlardan olsun, zaten evimi yapacağım. Uyumlu olsun yani, benim böyle takıntılarım vardır.
Mesela diyelim bir ev yapmışımdır. Kapıyı kapamadan hiçbir odadan bir yere geçmem, böyle takıntılı bir insanımdır yani. Hemen 3 tane. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. Bir odundan 4 tane. Ya, aynen, bir odundan 4 tane tahta çıkıyor. Bilenler vardır da biz yine de bu bilgiyi aktaralım buradan. Şurada düştü. Şunu alalım. Bir stack yapsam ikisi de yeter bana ya. Bir stack zaten evde yapacağım. Bir de crafting table falan. Crafting table ne ya? Çalışma masası değil. 9 kere 4 kaçtı lan? Ha, ondan işte. Heh, bir stack oldu. Şimdi şu 20 odunda bir stack yapalım biz. Tahta. Odun değil, tahta. Şunu da bir şey yapalım. Dirt. Niye her şey Türkçe'de dirt? Yani kum. Niye? Ay, kum ne lan? Toprak. Niye dirt? Bu dirt'i görünce aklıma Dirt 3 geliyor. Bazı modlar var. Rare Minimap, Too Many Items, Waypoints gibi. Animal Box modu da var. O yüzden şu altta şey çıktı. Modlu oynuyorum. Tabi çok mod yok. Yani aslında Hexxit falan da oynamayı düşündüm de sonradan Minecraft, normal Minecraft da aklıma yattı. Son seri oynamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Zil çaldı. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Hexxit'te oynayabilirdim. Sonra Minecraft daha kafama yattı. Şu domuzu gebertelim de. Domuz eti çıkıyor. Bundan pişirip yiyebiliriz. Gelsene lan buraya. Ha, bir de şu bunun adı neydi ya? Şu canı gösteren nerede lan o? Arkamızda mıydı? Ha, şu canı gösteren şu sol üstteki şey var. Mod olarak. Lan! Öldü. Tam bu sefer öldü. Ha, tamamdır. Hemen şu odunları alıp kendime bir kulübe, barınak, ev yapacağım. Şunları da bir keselim de. Ve ikisi de olsun. Rahatça yaparım.
Niye kastı ki bu şimdi? Yapıyorum. Blok tekrar geri geliyor. Neyse şu 10 40 tane olacak. Bir stack olur. Tamamdır. Şimdi hemen ben bir çubuk yapayım şurada. Şunlardan. Şöyle bayağı bir olsun. Lazım olacak zaten çubuk. 20 tane çubuğumuz oldu. Hemen şunlardan şey yapalım. Çalışma masası. Şimdi ev yapmak için düzgün bir alan arayacağım. Burada taşlı maçlı bir yerler var ama. Ha, bir şey değilmiş bunlar. Ev yapmak için düz bir alan arayacağım. Sonra ev, yani kulübe diyelim biz ona. Kafama sokacak bir ev olsun da. Ha, şurada bir düz alan vardır. Suyun kenarına yapmak istiyorum evimi. Daha güzel oluyor. Şuraya yapabilirim aslında. Bakayım. Şu ağacı kırıp ben buraya evimi yaparım. Ama yapraklar var. Yapraklar ya da ben şuraya yapayım. Ama burası da çok şey bir yer ya. Burada yapmak istemiyorum böyle. Ağaçların olduğu falan. Burada denize çıkıyor, kumsal var. İnşallah bu map böyle değildir yani. Daha büyük bir map'tir. Ben o zaman evimi hemen oraya yapayım. Kulübemi yapayım. Crafting çalışma masam da orada. Meşaleci tahtam da var. Şu alanda şunları bir öldürelim de biz. Ama şey bulamadım ben. Koyun. Koyun bulamadım. Koyun. O zaman ilk gece evimize geçireceğiz. Lan oğlum bir git. Tamam. Aa, iki tane çıktı. Şimdi ben buraya doldurayım mı? Gerek yok, ben şu boşluğa yapayım. Şuradan ama şuraya düz yapayım oraya ki düz olsun ya, düz. Şunu bir alalım. Bak bak, görüyor musun? Görüyor musun? Yapıyorum. Az sonra kırılacak burası. Ama belki videoda öyle değil. Neyse biraz bekleyip şunu bir kıralım. Olmazsa ayarlarıyla oynayacağım. Şuradan botları kapayalım. Şu signek'i de kapayalım. Şimdi diyelim parçacıklar var onu. Şimdi daha az kasıyor herhalde, bakalım. Bir tane keselim. Gerçi kazma yok da takılma var. O zaman biz şu bir dakika dile girdik biz. Video ayarları. Şunu bir en aza indirirsek. Tamamdır ya, bu da bir şeydir. Şuraya bir düzleyelim. Ben şuradan ya da şuraya da düzleyelim ben bir.
Burada daha çok mu kastı lan? Bak görüyor musun? Ama inşallah videoda öyle değildir yani. Kusura bakmayın. Kastı yüzünden ama ileriki bölümlerde inşallah bu kasmaya çözüm bulacağız. Şimdi ben bakayım şu ağaçları mı temizlesem? Şu yaprakları bir keselim. Yapraklardan belki fidan çıkar. Ha, çıktı zaten. Onlardan yapabiliriz. Düşmedi mi lan o? Tamam düştü. Düş canı gitti. Ben bunu da öldüreyim. Nerede o? Neyse gitsin. Şunları. Neyse biz evimizi bir kurmaya başlayalım şuradan. De ben bu ağaçları neyse dur şu odunu. Bir dakika ya, ben niye bunu koyup balta yapmıyorum ki? Koyalım şuraya. Şuradan çubukla şöyle balta yapayım. Bir de kazma yapacağım. Tahtadan şöyle tamamdır. Madencilik zamanı diyor. Biz hemen şunu alalım. Bunun adı nedir? Baltayla daha hızlı kesebiliyoruz. Kumları yani toprakları kürekle daha hızlı kesebiliyoruz. Madenleri de pickaxe'lerle. Gerçi maden zaten başka bir şeyle alınmıyor. O ayrı bir şey de. İşte bir tek bu odun elle kırılıyor. Kendi yumruğumuzla. Neyse bu odunları buradan temizleyince zaten şey geliyor bize. Odun geliyor. Odun şeyinden de sıkıntı çekmeyeceğiz herhalde. Yani çekmeyiz herhalde. Şu tahta bak ya. Tahta açısından sıkıntı çekmeyiz herhalde. Şu 11'i de buradan bir 40 tane çıktı. Şimdi şu arkasını bir düzleyelim biz. Şurayı bir düzleyelim. Lan fidan ektik ya. Şöyle akşam yaratıklar çıkmadan evimi yapayım ben. Şu yapraklar buraya geliyor. Bu yapraklardan da fidan düşüyor. Fidanları istemiyorum. Acıkmışız bu arada da cobblestone'dan ocak yapıp da bunları pişirmek istiyorum. Çünkü pişirince daha fazla canlar, daha fazla can veriyor. Yani açlığımızı daha çabuk gideriyor. Yani daha az yemekle gideriyor. Şurası ya da şuradan elma düştü. Ağaçtan elma düştü. İyidir. Tamamdır. Ben evimi bu alana yaparım.
Hemen şuradan başlayalım biz şöyle. İlk gün için büyük bir eve ihtiyacımız yok yani. İşte kafamızı sokacak bir kulübe olsun. Şöyle. Şöyle olsa. Yok, ha, evet. Bu kadar yeter herhalde bize. Bakalım. Yeter. Yani bu kadar yeter. Şuradan yapalım. Şunu da kıralım. Şuradan. Bu kadar da çok küçük oldu ama ya. Ben bu alanı biraz daha genişleteyim de. Şu taraftan genişleteyim. Yani bu taraftan ben bu alanı genişleteyim biraz. Şu yapraklar geliyor. O yaprakları alırız. Zaten evimizi yapalım biz. Ondan sonra işte evimizin katına denk gelen yaprakları kırarız. Yani koparırız şunları. Alalım bir. Blok kırıyorum, tekrar yerine geliyor yani. Sorun bu. Yoksa kasma takılma yok. Bunları tamamdır. Şunu da kestik mi? Tamamdır. Evet. Şunu da şuradan alalım bir. Evet. Şöyle olsa yeter herhalde. Şuradan da bir genişleteyim. Aa, ilk gün bakayım güneşe. Güneş nerede? Bulutları kapadık ya, güneş de gitti herhalde. Neyse. Olmazsa bulutları açarız. Zaten akşam olduğunu anlaşılıyor zaten. İşte şu an hava kararmaya başlamış. Biz evimizi yapalım. Sonradan koyunu alıp yatağımızı da yaparız. Şuradan şöyle şey, bunun adı nedir? Tahta. Şöyle tamamdır. Yalnız bu da çok büyük oldu ya. Ne, yeter bu kadar. Zaten daha ocağımızı koyacağız. Chest'imizi koyacağız. Bu kadar yeter. Akşam olmaya başlıyor. Ben akşam olmadan bu evimi yaparsam iyidir. Şöyle koydum mu? Şuradan da şöyle yaptım mı? Şöyle tamamdır. Şuraya kapımı yaparım.
Akşam olmaya başladı ya. Hemen evimi hızlıca bir şekilde yapayım da şey bulamadım. Koyun bulamadım. Şöyle 1, 2, 3, 4 olsa yeter herhalde. Yani bakayım şimdi. Şöyle baktığımız zaman yok, ben buraya bir kat daha koymam lazım. Şöyle bir kat daha koyduğum zaman evet. Şöyle Allah korktum ya şunu zombidir diye. Şöyle hep atladığımızda canımız gidiyor. Şöyle bakalım, evet. Tamamdır. Kapı 2 blok olacak. Şuradan Allah. Kırarsak buraya kapı olmaz olur. Şu yukarıya, evet, tamamdır. Evimizin bir şeyi tamamdır. Yapraklara denk şurası geliyor. Orayı da alırız. Aa, bak şurada elma varmış. O elmayı alalım biz. Evet, elma bize geldi. Neyse şu elmaları yiyelim bari. Elmaları ısıtamıyor zaten. Oradan bize can gelir. Evet, geldi. Şuradan fidan var. Ha, şunu da düşürdüğümüz zaman o elma da düşer. <clears throat> Onu da alalım biz. Bu kolayda mı? Kolayda gelmiyor muydu? Gelmesi lazımdı. Şurada skill yok. Olmazsa normali açarız yani. Videonun ilk bölümünde de ölmek istemiyorum yani. Bakalım, evet, şöyle. Cam şimdilik yapmayacağım. Yani şimdi cam yapmayacağım, sonradan. Gerçi hemen yanımızda da kum varmış. Kumdan cam yapabiliriz. Onu da alırım yani. Şimdi cam için yer bırakmayayım. Sonradan camlarımızı yaparız. Çünkü ışık girsin meşaleyle. Gerçi zaten bir tane meşale aydınlatıyor. Ah, bu şey bitti, bakayım daha varmış. Evet, bir isteğimiz daha varmış. Şuradan şöyle 1, 2, 3, yok, o buraya denk geldiği için oradaki yaprakları kıracağız. Şöyle böyle yeter herhalde. Evet, yeter. Şöyle bu şey bitti. Bak nereye koyduk.
O aşağı düştü, tamamdır. Alsam lan. Aldık. Şuraya şöyle şöyle, evet. Şöyle güzel bir kulübemiz oldu. Bak toprağa geçti ya. Yeter herhalde 61 şey tahta. Yeter ya, yeter. Şöyle, evet. Şunu da kırdık mı tamamdır. Kulübemiz hazırdır. Üstünü kaplamaya yeter herhalde. Yetmez zaten ağaçlar var çevrede, onlardan alabiliriz. Lan. Evet. Şöyle. Bakalım. Evet. Oldu. Tamamdır. Şimdi çalışma masamız neredeydi? Yatağımızı şuraya koysak çalışma masamızı şuraya koyabiliriz. Buradan ne yapacaktım? Ne yapacaktım ben buradan ya? Ben bir şey, kapı yapacaktım. Kapı yalnız az oluyor bu şey. Ahşap kapı yapalım. Şöyle koyalım. Yanlış yere koyduk. Kırıldı. Şu ahşap kapıyı şuraya koyalım. Evet, oldu. 10 taneden chest yapmaya gerek yok herhalde. Ben şu çatıyı kapamaya çalışayım. Olmazsa dışarı çıkıp zaten alırız. Yanlış yere koyduk bunu da. Baltamızın daha şeyi var. Yani dayanır. 6, 7, 8, 9, tamam. Lan. Niye gelmedi? Ha. Şunu da koyduğumuz zaman evet. Şimdi şöyle bir dışarı çıkalım biz. Niye zombi yok? Ben zombilerin gelmesini istiyorum. Kolay yaptık diye mi acaba? Normal yapsam acaba hemen gelirler diye tırsıyorum. Normal. Şimdi ne yok? Kolay da kalsın bu bence, çünkü şimdi gelmediğine göre gelir sonradan. Hemen alalım. Neden kolay oynuyorum? Kolayla başlamak istiyorum. Yani ilk günden ölmek istemediğim için. Ama sonradan bu zorluğu normale, yani normalde oynamaya başlayacağım.
6 tane. 24 tane olur bunlardan. 24 tane çatıyı kaparım. Ama chest yok ve de şey aramam da lazım benim. Ananın. Allah. Tövbe tövbe. Küfrettiriyor bana. Allah. Skeleton arkadaşlar o. Ok fırlatıyor böyle. Aa, kapımız varmış lan. Kapım yok diye tırstım ha. Can çubuğumuz varmış. Ben hemen bir kılıç yapmam lazım. Şöyle bir kılıç yapayım da. Evet. Hemen şunda başarım kazanıldı, saldırı zamanı. Şunu bir alalım. Hemen chest'imizi yapalım. Buraya da waypointleyeceğim zaten. Waypoint yani benim için çok iyi bir şey. Çünkü benim hafızam pek kuvvetli değildir. O yüzden işte tam şuraya yatağımızı koyacağız. Ben şuraya iki chest'imi koyarım. Şimdi şuraya şunları bir koyalım. Şöyle. Tamamdır. Kılıcımızı alalım. Bakalım. Ananın oha. Oha. O ananın öleceğim lan. Öldüm. Tamam öldüm öldüm öldüm. Abi çok kötü tırstım ya var ya. Şunları da bunlardan kemik tozu yapıyorduk galiba. Nasıldı? Kemik tozunu alalım. Kemik tozu da şey işe yarıyor. Ne işe yarıyor bu kemik tozu? Bitkilere daha çabuk büyütmemize yarıyor. Yani mesela bir ağaca bu kemik tozunu verdiğiniz zaman bu ağaç daha çabuk büyüyebiliyor. Şu elma yiyelim de canımız olsun. Açlığımız, gerçi elmamız yokmuş. Onun yerine Allah. Bak ne oluyor? Can gelince tırsıyorum ya. Hadi hemen kırarız işte elimizle. 20 tane meşe ağacımız var. Tahtamız. Bir de cam yakmak pek istemiyorum. Zaten bu ev yani kalıcı değil bu ev. Sonradan daha güzel bir ev yapacağım. Yani daha güzel bir ev yapacağım derken bunu genişleteceğim. Camları kırınca işte camlar daha geri gelmiyor. O yüzden de yani başına kumları götürmek istemiyorum da ama gerçi zaten kum pek önemli değil yani bu oyunda. Kumdan sadece ben bir cam yapımını biliyorum. Başka hiç Allah pek bir tek cam yapımını biliyorum. Başka bir şey yapılıyorsa da ben bilmiyorum yani kumdan. O yüzden bence o kadar gerekli bir şey değil. Maden değil yani blok değil. Allah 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 Allah, yürü git lan. Bu örümceklerde sabah bir şey yok. Akşamları sapıtıyorlar bunlar. Bunlar da duvara tırmanabiliyor.
Yani sabah sizi saldırmıyor yani. Yanınızdan gelip geçiyor da akşam bir şey oluyor bunlara. Çok tırstım ya. Bak bunda da tırstım ya. İşte bu şeyler, canavarlar, yaratıklar, dungeonlar var. Oralardan spawn oluyorlar. Bunların spawn şeyleri var, böyle zindan gibi bir şey böyle. Spawn böyle işte demirli spawn bloğu diyelim biz ona. Oradan spawn oluyorlar. İşte oralara, Allah bak şurada birinin canı gitti. İnşallah yaratık değildir. İşte biz oradan onları işte tuzak ya da engelliyoruz, yani kırıyoruz ya da gençlerine tuzak yani şey doğmalarına, dünyaya gelmelerine engel olacak tuzaklar kırıyoruz. Bakın şurada örümcek var. Biz ona saldırma zaman zaman sabah bir Allah bak zombi de var. Zombiden biz kaçalım ama. Zombiler sabah ölüyor. Yani yanıyor ama Creeper patlıyor, daha onu hiç görmedik. Creeper ve skeletona işte bize ok atana bir şey olmuyor bunlara. Bunlar yanmıyor herhalde. Yani yanmamış, aynen yanmıyor ben. Yanmıyor diye biliyorum. Az sonra şu örümceğin yanına gideceğim. Bakın saldırmıyor bize. Gelince böyle tatlı tatlı onu sevebiliyoruz. Bekle lan. Şşş. Örümcek bakın hiçbir şey yapmıyor. Allah saldırdı şerefsiz. Allah saldırdı ibne. Öldük la biz burada. Meftacı bir dakika şu. Şuna vuracağım ben ona. Balta da iyi vuruyor. Nerede o? Allah Allah, bize niye saldırdı ki bu? Saldırmaması biz herhalde yanına gittik diye bize saldırdı. Çünkü kendi yoluna gidip kendi yoluna gidiyor. Canım da az ya. Neyse biz ona gözükmeden evimize şuradan gidelim. Sen bekle oğlum, ben senin intikamını alacağım ben senin. Ben seni geberteceğim. Yalnız intikamını alacağım ben senin. Allah. Ben senin intikamımı alacağım ha. Sen göreceksin. Bak, Allah bak yine kapıyı açık bıraktık. Hayvan kadar canımız, ay çok az canımız kalmış. Şöyle. Şu evin çatısını yapayım. Ben birkaç dakika olduğuna bakayım arkadaşlar. Şöyle. İnek bulamadık. İşte ineklerden hem et çıkıyor hem de deri çıkıyor. Bu derilerden zırh, pantolon, miğfer gibi şeyler yapabiliyoruz. Gerçi deriden miğfer olmaz ama işte baş zırhı diyelim biz ona. Şapka diyelim biz ona ya, şapka. Tamam, bunları ben buraya kaparım.
Evet. Bayağı bir karanlık oldu ama oradan ışık gelir. Şimdi ben şu 6 taneyle chest yapamam değil mi? 6 tane ben chest yapamam. Şu 6 taneyi buraya bir atayım ben. Şu etlerimi mecburen yiyeceğim. Çünkü canımız full olmadan, yani açlığımız tam olmadan canımız dolmuyor. Şunu bir koyalım. Yani bunu alalım. Bunu da alalım. Ben birkaç dakika olduğuna bakayım arkadaşlar. Ondan sonra geri döneceğiz. Hala video durmadı. 27 dakika olmuş arkadaşlar. İsterseniz burada videoyu bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın kanalımıza. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Kanalımıza takipte kalın.